Günümüzde kentleşmeye bağlı olarak çeşitli sorunlar ortaya çıkmakta. Bunlar arasında gürültü, görüntü, hava, su ve toprak kirliliği önemli sorunlar arasında kabul edilmektedir. Ancak ekonomik sorunların etkileri daha önce çözülmesi gereken sorunlar arasında kabul edilebilmektedir. Buna göre daha çok kentlerde ekonomik sorunlardan hangisi sayılabilir diye soruluyor. Baktığımızda altyapı sorunları, yeşil alan darlığı, ulaşım ya da asayiş bozukluğu o şehrin altyapısıyla ilgili sorunlardır. Fakat ekonomik sorunlar arasında işsizlik vardır. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Büyük kentlerde artan trafik sorunları ve hava kirliliği çözülmeyi bekleyen önemli sorunlar arasında yer alır. Buna göre söz konusu sorunların çözümünde aşağıdakilerden hangisi olabilir? Baktığımızda polis sayısı istediğimiz kadar arttırılsa da trafik kurallarına uyulması yine bir önem arz etmez. E, trafik ışıkları arttırılır fakat belediye araçları, temizlik araçlarının artırılması da sadece yeterli değildir. Bununla birlikte insanın da bilinçli olması gerekiyor. O yüzden bunu tek bir çözüm alamayız. Köprülü kavşakların arttırılması, e, tarımda organik ürünlerin yönelilebilmesi için de ekonomik yapımızın iyi olması lazım. Çünkü her insanın alım gücü iyi olmayabilir. O yüzden bunu da alamayız. Yolların bakımının yapılması mantıklıdır trafik yönüyle. Fakat doğalgaz kullanımı yasaklanmayabilir. Çünkü o ülkede eğer ekonomik faaliyet olarak doğalgaz kaynağı varsa alternatif kaynakları kullanamayabilir. O yüzden bunu da genelleyemeyiz. Fakat genel itibariyle şu söylenebilir. Toplu taşıma araçları teşvik edilerek e, trafik yoğunluğu azaltılabilir ve hava kirliliği yönüyle de fabrika bacalarına filtre takılarak da bu şekilde hava kirliliğine de önlenmiş olacaktır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Afrika'da Sudan, Etiyopya, Eritre gibi birçok ülkede temiz suya insanlara ulaşamamakta. İnsanlar banyo ya da diğer ihtiyaçlarına yönelik su kullanmayı bile lüks kabul edip sadece içme suyu talep etmektedir. Bu ülkelerin ekonomik koşulları da dikkate alındığında söz konusu ülkelerde temiz su sorununun çözülmesi için uygulamalardan hangisi yapılması doğrudur? Burada iki şeye dikkat edeceğiz. Afrika'da genel itibariyle su problemi olması, ikinci bir neden olarak da gelişmemiş ülkeler olduğu için ekonomik koşullarını gözetirsek belli aralıklarla su kuyuları açılabilecek bir durum olabilir. Bu yapılabilir. Deniz suyu arıtma tesisleri inşa edilmesi ekonomi seviyesi düşük ülkeler olduğu için bu tesisleri inşa edebilecek güce sahip değildir. Ancak İsrail gibi gelişmiş ülkeler bu şekilde deniz suyunu arıtarak tesisleri inşa edebiliyorlar. O yüzden bunu alamayız. Alışveriş merkezlerinde su satış fiyatlarının düşürülmesi yine e, bu ekonomik faaliyetleri düşük olan ülkelerde yapılabilecek bir durum değildir. O yüzden yalnız birinci maddenin olduğu A seçeneğimiz doğru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir insanın bireysel olarak çevre sorunlarını önlemeye yönelik yapabileceği bir çalışmadır? Bireysel olarak baktığımızda endüstriyel atıkların denizlere akmasını önleyen bireysel bir faaliyet değildir. O fabrikanın bir özelliğidir, yapması gereken bir durumdur. Çarpık kentleşmeyle çıkan görüntü kirliliğinin önlenmesi belediyelerce yapılacak bir durumdur. Nükleer santralden çıkan atıkların düzgün şekilde doğru olarak depolanması o yerde e, fabrik santralde çalışanlarla ilgili ya da o oranın belediyesiyle ilgili bir durumdur. Bireysel yapılabilecek bir durum değil. Kent içi trafik ve altyapı sorunlarının azaltılması belediyelerin görevidir.
Fakat burada bireysel olarak yapabileceğimiz mahalledeki çöp konteynerlarının düzenli ve verimli kullanılmasının sağlanması bireysel olarak yapılabilir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Çarpık kentleşme, reklam panoları, miting ve yürüyüşlerde yollara gelişigüzel broşürler atılması ya da kağıtların atılması, balkonlardan sarkıtılarak çarşaf ve çamaşırların serilmesi gibi olaylar çevresel problemlerden hangisine yol açmaktadır? E, görüntü kirliliğine yol açmaktadır. O yüzden doğru cevabımız B. Bu stratejilerden hangilerinin bireysel çalışmalara yönelik olarak yapıldığı söylenebilir? İncelersek sivil toplum örgütlerinin T M M'nin önünde hava kirliliği ile ilgili basın açıklaması yapması e, toplulukla ilgili bireysel bir çalışma değildir. E, toplu taşıma araçlarının kullanılması bireysel bir çalışmadır. Parfüm türü sera etkisi yapan gazların daha az tüketilmesi yine bireysel bir çalışma e, grubuna girer. Çevreye yönelik kanunların çıkarılması T M M ile ilgili bir durum, bireysel değildir. E, devletlerin kendi aralarında çevreyle ilgili anlaşmalar yapması, uluslararası anlaşmalar yine T M M'nin ya da devletle ilgili bir durum. Yani bireysel bir çalışma değildir. Bireysel olan iki ve üçün olduğu D seçeneğimiz doğru cevap. Dünyanın genellikle kalkınmış ülkelerinde hava, su, toprak kirliliğini önlemek ve işsizlik gibi çevre sorunlarını çözmek için stratejiler geliştirilmektedir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde çevre sorunlarına yönelik çalışmaların daha etkin ve verimli şekilde yürütüldüğü söylenebilir? Bu tarz ülkeler genellikle gelişmişlik seviyesi yüksek ülkelerdir. O yüzden Hindistan, Güney Afrika Cumhuriyeti, Cezayir ve Şili'yi eleriz. Bunların içerisinde kalkınmışlık seviyesi A B D'de yüksek olduğu için bunlarda daha etkin ve verimli bir kullanış yürütülür. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği. Buna göre aşağıdaki uygulamalardan hangisi sigaraya yönelik olarak gerçekleştirilen etkili bir önleme stratejisi kabul edilebilir? Baktığımızda sigara fabrikaları maliyetlerinin düşürülmesi e, üretimi artırır. Bu önlem değildir, artışa sebep olur. E, tütün ekim alanları sulamanın yaygınlaştırması üretimde artışa sebep olur. Sigara ithalatının artırılması ülke içinde yine çok fazla e, tüketilmesine sebebiyet verecek. Sigara üretim merkezlerinin kıyı bölgeleriyle sınırlandırılması sadece o alanlarda üretimini azaltır. Ama bunların içerisinde sadece önleme olarak kapalı mekanlarda sigara içmesi yasaklanırsa önlem alınmış olacaktır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Atıkların boş arazilerde gelişigüzel biriktirme yöntemine vahşi depolama yöntemi adı verilir. İlkel bir yöntemdir. Buna göre vahşi depolama alternatif olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması çevre sorunlarını önlemeye yönelik bir strateji olarak kabul edilebilir? Bunların içerisinde seçenekler arasında D seçeneğindeki atıkların ayrıştırılarak kullanılamayacak olan organik maddelerin toprağa derinlemesine gömülmesi e, önleme stratejisi olarak söylenebilir ve yanlış e, vahşi depolamaya alternatif olarak söylenebilir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği.
Dünya ülkelerinin bu sorunu önlemesine yönelik olarak öne sürdüğü stratejileri en açıklayan en önemli uluslararası anlaşma hangisidir diye soruluyor. Yani küresel ısınma ve iklim değişikliğinin günümüzde önemli bir çevre sorunu olması, bununla ilgili yapılan toplantı uluslararası anlaşma Kyoto Protokolüdür. E, Ramsar Sözleşmesi sulak alanların korunması ile ilgili, çölleşme ile mücadele, çölleşme alanları, dünya üzerindeki çöl ya da kuraklık olan alanlarla ilgili bir anlaşma. Habitat iki dediğimiz İstanbul Konferansı sürdürülebilir insan yerleşimlerinin oluşturulması, konut e, kazandırılması ile ilgili bir konferans. Barcelona'da Akdeniz'in kirliliğine karşı koruma sözleşmesidir. Küresel ısınma ve iklim değişikliği ile ilgili olan B seçeneğindeki Kyoto Protokolüdür. Doğal kaynakların tükenmesinin yavaşlatılması ve çevre duyarlılığını sağlamak için Almanya, Belçika ve Avrupa ülkelerinde aşağıdaki çalışmalardan hangisi daha fazla önem arz etmektedir? Ee, Almanya, Belçika gibi Avrupa ülkelerinin gelişmiş ülkelerdeki bu tükenmişliği yavaşlatmak için geri dönüşüm uygulamaları yapılmaktadır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Küresel ısınma, asit yağmurları, ozon seyrelmesi ve orman tahribatı gibi olaylar önemli çevre sorunları arasında yer alır. Buna göre asit yağmurlarının önlenmesine yönelik bir stratejide gibi etkenlerden hangilerinin analiz edilerek göz önünde bulundurması gerekir? Asit yağmurları için en önemli durum hava kirliliğidir. Çünkü karbondioksit miktarı ya da zehirli gazların artmasıyla birlikte asit yağmurları görülmekte. Depremle yani fay hatlarıyla asit yağmurlarının alakası yok. Çığ olaylarıyla da aynı şekilde. Fakat fosil yakıt kullanımı ne kadar çok artarsa asit yağmurlarının olma ihtimali de o kadar çok olacaktır. O yüzden bir ve dördün olduğu D seçeneğimiz doğru cevaptır. Bir okul müdürünün görev yaptığı okulda su ve elek-, aşırı elektrik tüketimi gibi kaynakların israfına yol açan olaylara karşı önlem stratejisi olarak aşağıdakilerden hangisi gerçekleştirmesi okuldaki bu sorunun önlenmesine yönelik mantıklı bir strateji olacaktır? Ee, önlem niteliğinde olabilmesi için muslukları ve aydınlatma lambalarını harekete duyarlı şekilde yaparsa e, sadece çocuklar geldiğinde ya da eller uzatıldığında bu çalışacağı için israfı önlenmiş olacaktır. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki çevre sorunlarından hangisi dünya çapında tüm insanların ve devletin ortak karar alma süreçleriyle ve uygulamalarıyla çözülecek bir çevre problemidir? Baktığımızda A, C, D ve E seçenekleri sadece belli ülkelere has, yani bölgesel çaplı problemlerdir. Fakat küresel ısınma ve iklim değişikliğinin yavaşlatılması olayı uluslararası önem arz eden bir durum olduğu için e, çözülebilecek bir çevre problemidir. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir.